Kahramanmaraş'ta kask kullanımına dikkat çekilmesi amacıyla sürücülere kask dağıtıldı. İl Emniyet Müdürlüğü tarafından kask kullanımına dikkat çekilmesi amacıyla Demokrasi Meydanı'nda etkinlik yapıldı. İl Emniyet Müdürü Salim Cebeloğlu'nun katıldığı programda iki yüz elli motosiklet sürücüsüne kask hediye edildi. Sürücülere bilgilendirici broşür dağıtan Cebeloğlu, güvenli sürüş için kask takmaları uyarısında bulundu. Cebeloğlu kask kullanımının trafik kazalarında ölüm oranlarını düşürdüğünü söyledi. Cebeloğlu, bugün burada temin edilen kaskları motosiklet sürücülerine dağıtacağız. Yapılan uluslararası çalışmalarda kask kullanımı ölüm riskini yüzde kırk, yaralanma riskini de yüzde yetmiş beşlere varan bir oranla azalttığını bilmekteyiz. Bu amaçla olası bir kazada can ve mal güvenliğinde yaşanabilecek kayıp ve yaralanmaları en aza indirmek için arkadaşlarımız sürekli bir şekilde alanda denetim yapmaktadır. Kazaları en aza indirmek için en güzelini yapma gayreti içerisindeyiz diye konuştu.